Ne yapıyorsunuz lan burada?
Yapma bir dur.
Ya bir dakika kardeşim, sen atarlanmadan önce bana şunu söylesene. Senin benim evimde, benim karımın yanında ne işin var?
Ben önlük istedim.
Ben örnek getirdim.
Ben de seni takip ettim.
Ya bir durun ya. Sen nasıl girdin ya buraya güvenliklere yakalanmadan?
Sandalla.
Sandalla mı?
Yani daha çok kayık tarzı bir şey. Hani şimdi iki üç kişi bunlar dolaşıyor ya güvenlikler. Ben dedim kafa göz dalayım ama Yasemin...
Dedim ki atla gel yüzerek. Bu da ciddiye almış şakayı. <laughs> Şakadan da anlamıyor ki.
Ateş! Al işte yakalanmış. Saklan banyoya, banyoya koş koş koş. Gel gel gel. Bak hayatım aslında...
Çocuklar, eve biri girmiş olabilir, çok dikkatli olun.
Aa! Koskoca yalı ayol. Kim girer? Sizin gizli düşmanlarınız mı var acaba?
Kesin vardır.
Abi ne oluyor?
Sahilde yabancı bir sandal var.
Sürüklenmiştir.
Şey.
Ne oldu ayrıca?
Efendim her tarafa bakıldı, kimse yok.
E kamera kayıtlarına bakın.
Demek önlük getirdin öyle mi?
Beni takip ettin öyle mi?
E odada tek bir tane yatak var.
Lan! Birlikte mi yatıyor yoksa bunlar?
Bu yayıntılar hala burada mı?
Babacığım, canım babam. Onlar benim için yayıntı değil.
Bırak şimdi yayıntıları, kayıt diyorlar oğlum. Kayıt, kayıt.
Abi yani gerçekten konumuz bu mu şu an? Hayır eve biri girdi diyorsun. O zaman hepimizin hayatı tehlikede.
Efendim kameralar çalışmıyor.
Kimse ne içeri girecek ne de dışarı çıkacak. Herkes tetikte olsun.
Ya tamam. Tamam. Tamam itiraf ediyorum. Ben yaptım.
Nasıl?
E niye oğlum? Senin kameralarla ne işin olabilir ki?
Halacığım benim kameralarla ne işim olabilir ki? Ben kameradan bahsetmiyorum. Ben sandaldan bahsediyorum. Yani illa itiraf ettireceksiniz yani. Peki. Yani geldim buraya evime, geri dönmüşüm güzel karımla birlikte. Böyle romantik bir akşam yaşayalım, sandalla şöyle boğazı gezelim, yakamoz izleyelim falan dedim ama nerede? Bitti, sürpriz falan kalmadı.
Aa! Kocacığım ya, sen bana sürpriz mi yaptın Ateş?
Bırak hayatım ya. Görüyorsun işte olmadı hiçbir şey olmadı yani istediğim gibi.
Eh yani abi. Hani hiçbir şey yokken ortalığı ayağa kaldırıyorsun böyle. Bak çocukların sürprizini de bozduk. Ha bir de hala odalarını işgal ediyoruz. Hadi. Hadi çıkalım artık ya. E, bu arada ben lütfen evin içinde hiç kimseyi istemiyorum. Ne yapacaksanız, neye bakacaksınız dışarıda bakın lütfen. Hadi abi.
Peki kameralar?
Bozulmuştur.
Neyse kuş uçmayacak ona göre.
Tamam efendim.
İyi geceler.
İyi geceler babacığım. İyi geceler. Abandım üstüme, sırtıma bas sırtıma.
Ya gerçek aşksan?